Halime, sana söz seni bulacağım kızım. Sana bu yaşattıkları acıların bedelini ödeteceğim onlara.
İyi uyudun mu Bala?
Sofia, sabrımı sınarsın.
Merak etme, başka sınav yok. Birazdan gidiyoruz.
Kızım nerede Sofia?
Kızına kavuşamadan öleceksin Bala. Osman da sen de bugün öleceksiniz.
Ne ettiniz ona ha? Ne ettiniz yavruma, nerede?
Hesap vereceksin. Hesap verecek olan sizsiniz Osman ve sen. Bana yaptığınız her şeyin cezasını çekeceksiniz. Ve acı içinde bana yalvaracaksınız. Askerler! Derhal arabaları hazırlattırın. Azap zamanı yaklaşıyor.
Efendim Osman. Gözcüleri etrafta Osman'ı görmüş.
Kahretsin.
Osman'ım.
Boşuna ümitleme Bala. Osman ölümüne geliyor. <laughs> Kader işte ha? Kızınızı sizden çalıp büyüttüğüm yerde oluk oluk kanınızı akıtıp leşlerinizi tapınağın kapısına asacağım.
Yemin ederim seni pişman edeceğiz Sofia. Asla boyun eğmeyeceğiz. Kaybettin Sofia. Kaybettin.
Risto, kapının önüne dört tane asker daha koy. Şimdi gidip Osman'a karşılama hazırlayalım.
Seni geberteceğiz Sofia. Seni geberteceğiz.